Evet sevgili seyircilerimiz, İngiltere'nin Newcastle şehrinden herkese tekrar merhaba. Bugün sizlere farklı bir konuyu izlettirmek istiyorum. Şu anda Newcastle United'ın ünlü stadyumu Saint James Park'ın önündeyim. Ve burada bugün Rugby Ligi Dünya Kupası açılış maçı var. İngiltere ile Samoa Adaları karşı karşıya gelecek. Ben de bu maçı izleyeceğim, tribünde olacağım ve bu maçtan ilginç görüntüleri, izlenimleri sizlere aktarmak istiyorum. Evet, maç öncesi burada İngiltere milli takımının formaları satılıyor. Herkes sıraya geçmiş. Evet, formalara, aksesuarlara yoğun ilgi var. Ve maça kırk beş dakika kala büyük bir taraftar topluluğu stadyuma doğru, tribünlere doğru yürüyor şu anda. Evet, İngiltere bayrağı satan bir seyyar satıcı. Hello. Sevgili seyircilerimiz, rugby'nin de ilginç bir hikayesi var. bin sekiz yüzlü yıllara kadar dayanıyor bu spor. E, tıpkı futbol gibi İngiltere'de icat edilen e, bir spor ve İngiltere'nin e, küçük şehirlerinden birine de e, ismini veren bir spor aynı zamanda. E, bu sporun ilginç hikayesini de e, Rugby şehrinde yaşayan gazeteci arkadaşım Fatih Vural'dan dinleyeceğiz. E, Fatih Vural e, videomun sonunda e, rugby'nin ilginç hikayesini anlatacak. E, spora ilgi duyuyorsanız bu ilginç bilgileri e, dinlemenizde fayda var.
The thirty-two teams that will be competing for the Rugby League World Cup.
Ve maç başladı.
Ee, sevgili seyircilerimiz, rugby öncelikle güce, sonra da hıza dayalı bir spor. İngiltere e, ilk yarıda e, rahat bir oyun ortaya koydu. Samoa Adaları e, maçın başındaki hareketlerin e, karşılığını sahada veremediler. Ve İngiltere e, farklı bir şekilde e, on sekiz altı e, önde kapattı ilk yarıyı. Muhtemelen maçı da kazanacak rahat bir şekilde. Oyunun bütününde genel bir e, hareketlilik yok, heyecan yok. Zaman zaman e, heyecana sahne oldu maç. O anlarda da e, tribünler e, ayağa kalktı. Sayı alınan bölümlerdi bunlar. E, onun dışında e, genelde mücadelenin orta sahada geçtiğini, e, durağan bir spor olduğunu söylemek mümkün. Tabii e, kuralları da bilmek gerekiyor. Benim için ilginçti, ilginç bir deneyimdi. E, şimdi sizlere e, rugby'nin e, ilginç hikayesini e, gazeteci arkadaşım Fatih Vural aktaracak. E, şimdi sözü Fatih'e bırakalım ve Fatih'i dinleyelim. Rugby nasıl bir spormuş, nasıl doğmuş, nerede doğmuş? Hadi hep birlikte izleyelim.
Rugby'den herkese merhabalar. Rugby sporunun da doğduğu e, topraklar olan e, İngiltere'nin Midland yani Orta İngiltere e, bölgesinde yer alan e, rugby aslında adını rugby sporundan alıyor. Rugby sporu bin sekiz yüz yirmi üçte burada bin beş yüz altmış yedide kurulan Rugby School'da icat e, olunuyor ve adını buradan alıyor. E, rugby aslında bir e, market yani pazar kasabası. on üçüncü yüzyılda kuruluyor. on üçüncü yüzyıldan on beşinci yüzyıla kadar e, rugby çok da tanınan bir yer değil. Daha sonra e, özellikle İngiltere Kraliçesi birinci Elizabeth'in e, tedarikçisi olarak da bilinen Lawrence Sheriff'in e, vasiyetiyle on altıncı yüzyılda kurulan e, Rugby School, e, ki burası aslında e, rugby'de yaşayan e, erkek öğrenciler için bir dil okulu, bir gramer okulu olarak kuruluyor. Rugby tanınmaya başlıyor. Orta Çağ'da yani on beşinci yüzyıldan sonra on altıncı yüzyıldan itibaren e, rugby e, giderek daha fazla ilgi çekiyor. Sanayi devrimiyle beraber burası büyük önem kazanıyor. E, ancak e, esas önem kazanması Rugby School'un e, İngiltere ve giderek dünya çapında ilgi görmesi. Yani yerel bir okul olan e, Rugby School artık ulusal ve uluslararası bir okul haline geliyor. bin sekiz yüz yirmi üçe gelindiğinde William Webb Ellis adındaki bir genç ki çok iyi bir kriket oyuncusu abisiyle beraber, abisi de e, Thomas e, Rugby School öğrencisi.
Ama e, Rugby School günlüklerinde hilekar bir kriket oyuncusu olduğu söyleniyor. Bir topu eline alıp koşmaya başlamasıyla beraber, ki bu bin sekiz yüz yirmi üç yılı, rugby sporunun keşfedildiği kabul ediliyor. bin sekiz yüz kırk beşte Rugby School'daki üç öğrenci rugby oyununun kurallarını yazıyor ve böylece rugby bir spor türü olarak dünya tarihindeki yerini alıyor. Dünya Olimpiyat Komitesi'nin ilk başkanı, olimpiyatların babası olarak da kabul edilen Pierre de Coubertin on dokuzuncu yüzyılda Rugby School'a geliyor ve buradan çok etkileniyor. Hatta derler ki Rugby School sadece rugby futbolunun değil, aynı zamanda olimpiyatların da ciddi bir ilham kaynağı. Yani Coubertin e, Rugby School'da yaptığı gözlemlerde, buradaki oyunlardan, buradaki spor faaliyetlerinden olimpiyat fikrine e, ulaşıyor. Rugby'nin böyle bir anlamı var. Baktığımız zaman bugün on dokuzuncu yüzyılda sanayi devriminin hemen ardından İngiltere'de demiryolu ağının gelişmesiyle beraber e, rugby yaklaşık yüz bin e, insanın yaşadığı bir kasaba, e, sanayi anlamında giderek güçleniyor. Yani rugby e, futboluyla adını duyuran rugby artık sanayileşmeyle beraber e, daha ciddi duyulur oluyor. Ve bir anda rugby sanayinin göz bebeği oluyor. Hatta dünyadaki ilk jet motoru burada bulunuyor. Böyle bir gerçek de var. Bugün rugby'de William Webb Ellis'in, yani rugby futbolunun kurucusunun, rugby sporunun kurucusunun adına bir heykel var. Aynı zamanda bir market var, bir spor marketi var ve bu spor marketinde onun adına bir takım ticari e, spor ürünleri e, satılıyor. Rugby bugün hala rugby'de oldukça ilgi gören bir oyun. Dünya çapında bu kadar rağbet gören bir oyuna rağmen rugby kasabasının biraz daha tanınması gerektiğini düşünüyorum.
Evet sevgili seyircilerimiz, dört grupta on altı takımın katılımıyla Rugby Ligi Dünya Kupası başladı. Açılış maçı Newcastle'da oynandı, İngiltere ile Samoa Adaları arasında. Bu vesileyle sizlere rugby sporunu tanıtmak istedik, aktarmak istedik. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bundan sonra daha güzel, daha ilginç videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.